Hoca sana anlatıyor. Faizi yiyen de melundur, faize şahitlik yapan da melundur. Anlatıyor, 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 anlatıyor. Yarım saat sonra buradan gidiyorsun, dükkanı açıyorsun. İlk yaptığın iş faizli işlem. Neden? Çünkü sistem İslam'ın dışındaki yasalara göre yönetildiği için akşama kadar hoca sana burada faizin haram olduğunu anlatsın. Dükkana gittiğinde, dükkanı açtığında ilk karşılaştığın işlem faizli işlem olmuş oluyor. Ne oluyor bir yerden sonra? Ya dininden vazgeçmek zorunda kalıyorsun. Yani faiz haram değildir demek zorunda kalıyorsun ya da münafıklaşmaya başlıyorsun. Camide başka, dükkanda başka, evde başka, caddede başka, arkadaş ortamında başka, okul ortamında başka, iki yüzlü, iki karakterli bir münafığa dönüşmeye başlıyorsun. İslam ümmetinin Müslümanca yaşayabilmeleri için başlarındaki yönetimi doğru seçmeleri gerekir. Yönetim İslami bir yönetim olması lazım ki okuduğum Kur'an'ın, kıldığım namazın, inandığım değerlerin benim hayatıma bir faydası olsun. Aksi halde dediğim gibi bir yerden sonra ya değerlerimi inkar etmeye başlıyorum, laikleşmeye, demokratlaşmaya, liberalleşmeye ya da bir yerden sonra münafıklaşmaya başlıyorum. Her yerde ayrı kulluk yapan, her yerde ayrı bir renge bürünen insana dönüşüyorum.